Daha önce yaşamınızda herhangi bir ortama girdiğinizde sebebini anlayamadığınız düşünce, duygu, his, hatta görüntülerin adeta size hücum eder gibi bir etki oluşturduğunu fark ettiğiniz oldu mu? Evet, hemen hemen hepimiz bir ortamdan veya bir kişiden tuhaf bir şekilde etkilendiğimizi fark etmişizdir. Bu durum morfogenetik alan teorisiyle açıklanır. Evet, etrafımızda insan topluluklarını, hayvan topluluklarını etkileyen bilgi aktarımı rolü oynayan bir alan vardır ve bu alan enerjetik anlamda bilgi alışverişini bizlere sağlar. Geçmiş atalarımızla olan bağlantımız da aynı alan sayesinde gerçekleşiyor olabilir. Morfogenetik alan teorisini İngiliz biyolog Rupert Sheldrake, Japonya'daki adalarda maymunlarda gözlenen beslenme davranışı değişikliği üzerine ortaya koymuştur. Bu durum şöyle gerçekleşir. Maymunlar adada topraktan çıkarttıkları tatlı patatesle beslenmektedir. Ancak maymunlardan bir tanesi bir gün patatesi çıkarttıktan sonra denize düşürür ve denizden çıkarıp onu yedikten sonra daha lezzetli olduğunu fark etmiş olacak ki bu davranışı tekrar etmeye başlar. Bu davranışı gören diğer maymunlar da onu taklit ederler ta ki 100. maymuna kadar. Evet, 100. maymundan sonra bu sayı zannediyorum temsili, gerçek bir karşılığı olabileceğini düşünmüyorum ama belirli bir eşiğin olduğu söylenir bu yaklaşımda. 100. maymundan sonra ilginç bir şey olur. Bu adadan bağımsız, tümüyle bağlantısı kopuk diğer adalarda da maymunlar tatlı patatesleri denizde yıkayarak tüketmeye başlarlar. Ve bu durum Rupert Sheldrake'e, bir biyolog olan, tamamen pozitif bilimle beslenen bu kişiye şunu söyler. Evet, bu bilgi başka bir şekilde iletiliyor olmalı. Bir alan olmalı ve bu alan enerjetik bir şekilde bu bilgiyi diğer maymunlara da iletiyor olmalı. Evet, morfogenetik alan bazı fikirlerin toplumlar arasında hızlıca yayılmasını, bazı davranışların dünyada hızlı bir şekilde kendisini göstermesini de açıklıyor olabilir. Modayı, bir takım sağlıksız davranış kalıplarını, hızlı şekilde yayılan sağlıksız davranış kalıplarını da bu bağlamda anlayabilmek mümkün. Peki morfogenetik alan bizim dünyamızda hangi açılardan öneme sahip olabilir? Özellikle kendi dünyanızda değiştiremediğiniz bazı düşünceler, duygular veya davranış kalıpları varsa, yaşamınızda bunların var olmasını açıklayamıyorsunuzsanız, geçmiş deneyimleriniz bu bağlamda size bir fikir vermiyorsa aslında atalarınızdan gelen bu morfogenetik alan aktarımı üzerinden kendi dünyanızda bir tesir buluyor olabilirsiniz.